Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen epikleri inceleyeceğiz. Konami yeni bir kampanya getirmiş. Onu inceleyeceğiz. Oradan top açışları yapacağız. Oradan sonra da bomba gibi bir takım ayarladım sizlere. Gerçekten inanılmaz bir maça da çıkacağız. Şimdi top açışlarını kampanyaya değinmeden önce videoya girmişken sizlerden de bir like alırsak sonrasında çıkan hype puanını da puanlarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer hala abone değilseniz de abone olup aramıza katılabilirsiniz. Arkadaşlar gelen epikler bu şekilde üç yüz oyuncunun içinden geliyorlar. Sayısı gerçekten çok fazla. Baktığımız zaman sekiz tane de epik futbolcu var içeride. Geri hiçbir renkli kart vesaire yok. Hep böyle düz kartlar var arkadaşlar. Epikler Batistuta, Van Buyten, Nakata, Massimo Oddo, Oddo pike yapan ortacı, Michael Owen süper yedek, Giuly, Abbiati kaleci ve Dennis Bergkamp olarak gelmiş. Epiklerin en güçlü de Dennis Bergkamp. O da enteresan. Şimdi arkadaşlar burada önceki paketi hatırlarsınız. Sneijder'li, Beyetti'li, David Villa'lı bir paket vardı. Şimdi şahsen Batistuta ve Michael Owen haricinde o paket kadar heyecan uyandıran veya iş yapabilecek olarak gördüğüm bir futbolcu maalesef yok. Oddo pike yapan ortacı olması sebebiyle belki kullanılabilir. Van Buyten belki düşünülebilir. Ama bilmiyorum, bana göre diğer paket daha iyiydi. Yine bu, bu paketten de böyle top açılımları yaptıktan sonra en son bize bir tanesini seçme hakkı verecek. Tabi çıkartamazsak. Burada arkadaşlar Michael Owen'ın bu kartı bu hesapta var. O yüzden ben Batistuta'yı alacağım. Eğer buraya kadar hiç kimseyi çıkartamazsam Batistuta'yı alacağım. yüz beşlik bir forvettir. Denemiş oluruz. Şöyle arkadaşlar biz buradan yedi tane açılım yapacağız. Açılımları yapalım böyle bir sırayla. Bakalım yedide herhangi bir epik çıkartabilecek miyiz? Gerçekten merak ediyorum. İlk toptan tabii ki Kilama geldi. Yani bize yaz geliyor, alın bu klimayı ısının diyor. Şey ısının diyor ya. Alın bu klimayı serinlersiniz diyor Konami resmen. Sağ ol Konami, Allah razı olsun. Mustafa Muhammed eski bir tanıdık, eski bir dost. Yani bu ne, Süper Lig'den falan ilerliyoruz. Hayırdır, Galatasaray'ın eski forveti. Mustafa Muhammed hala da Nant'taymış herif. Gene yok. Zander Clark. Ama yani ilk defa. Ulan Zander Clark. Dream League on dokuz oynayanlar varsa arkadaşlar bu ilk verilen kadroda genelde kaleciniz bu adam oluyordu. Gel derken yok, gelmiyor, fake attı. Zander Clark deyince aklıma Dream League Soccer geldi. Ersin Aydemir geldi. Ulan bir yıldızlı Ersin kendisi tanımaz. Sen bile tanıyamamışsın ki Konami adamın resmini koymamışsın. Resmin bile yok.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Korkak. Resmin bile yok. yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Sonuç top. Gönder hocam, bir tane gönder ya. yedi tane top açtık ya. Allah Allah, bir tane mi yok ya? Bu ne, Beşiktaş mı? Yok. Sipçiç. Beşiktaş zannettim lan ilkten formayı. Hocam son iki top artık bir tane gönder ya. Bir tane ya. Geliyor mu? Geliyor. Vallahi yedi topta epey çıkartıyoruz hocam. Batistuta olursa çok güzel olur ha. Kim geliyor hocam? Barcelona formalı. Givli mi? Ya yapma ya. Bu adam kim ya?
Vallahi arkadaşlar neyse iyi ki epic'imizi çıkarttık. Giuli Miuli vallahi yapacak bir şey yok. Epic epic'tir. Giuli. Fullleyelim bir özelliğine bakalım. Sağ açık sağ kanat oynuyorsa bu videoda işimize yarar. Oo bak bu ne böyle sarılı bir şeyler falan. bir altmış dört gezici kanat, tamam bunu kullanırız. Yüksekten pas altmış dokuz, ne diyorsun ya? Sen hiç kanat oynama daha iyi kanka. Yerine orta var mı? Çift vuruş var. Yerine orta var. Neyse bakacağız. Akrobatik bitiriş falan da var Giuli. Her yerine akrobatik olsa kaç yazar aslanım. Son topu da gönderdik. Gene en azından bir tane çıkarttık arkadaşlar. O da iyidir. Daniel Castillo son futbolcumuza gerçekten yakıştı son futbolcuya. Evet arkadaşlar, sizlerin videosunu çok kısa bölüyorum çünkü sizlere bahsetmek istediğim çok önemli bir konu var. Hesap nokta com nokta tr üzerinde artık eFootball topluluğuna özel ilanlar yayınlayabilir veya hazır olan ilanları kolayca göz atabilirsiniz. Sitedeki özel eFootball kategorisi takas, koleksiyon ve gelişmiş kadro yönetimi gibi ihtiyaçlarınız için birebir. Tüm işlemler güvenli altyapıyla korunuyor ve tamamen kullanıcı odaklı şekilde ilerliyor. Ayrıca mutlaka çekilişler sayfasına da göz atın. Her hafta düzenli olarak ücretsiz çekilişler düzenleniyor ve bu çekilişlere katılmanın tek şartı ise siteye kayıt olmak. Siteye kayıt olmak için link de aşağıda açıklama kısmında var. Oradan hemen kayıt olup işlemlerinize başlayabilirsiniz. Biz videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Giuli denen vatandaşı aldık buraya, kadroyu da gördünüz. Biliyorsunuz bizim Anosike Ementa ucuz G P'li koller olarak bu oyuncuyu bulmuştuk. Özel basımını yapmıştık. Özel basımı böyle bam diye gösterdim sizlere. Şimdi gerçek yan koller de burada. E dedim o zaman bunların ikisini bir yan yana koyalım. Bir babalar gibi orta kafa gol maçına çıkalım. Şimdi Guili arkadaşımızı da e, ben bu adamın ismini telaffuz edemem. Ben buna Ciguli diyeceğim. Ciguli'yi de sağ kanada attık, tamam mı? Bu çünkü ismi tuhaf bir ismi var. Ben buna Ciguli diyeceğim. Ciguli'yi attık sağ kanada. Ciguli'nin top sürmesi falan bayağı bir iyi herhalde. Baktık Ciguli'nin özelliklerine, doksan dokuz top sürüyor falan fistan. Yüksekten pas yetmiş beş, yerine ortası var, ona güveneceğiz. Hız hızlanması iyi, dengesi iyi. Bakacağız Ciguli nasıl bir performans verecek. Forvetlerimizden çok beklentim var. Beklerin ikisi de hücumcu, hatta biri orta uzmanı, diğeri bitirici bek. Yani bu bitirici bek olması şöyle geliyor ortaya. Ben bunu bayağı ayar oldum. Baktık maç içinde beni ayar etmeye devam ediyor. Cafu'nun yani açık kart, tam orta saha kartı var. Arnold var. Gene burada değiştirebileceğimiz Figo'muz var. Şurası için Roberto Carlos var. Legend kartı var. Pires yine idareten var. Bu şekilde arkadaşlar hani kadroyu bu şekilde oluşturdum. Bakalım eFootball'daki klasmanda rakip arayacağız. Ben şu takım bakımı ayarlayayım. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Beşiktaş demiş. Akdeniz bir iki üç dört. Buradan da videomuzu izliyorsa selam olsun. Buradan da ona selam olsun diyelim. Akdeniz bir iki üç dört kardeşimize veya abimize. Şöyle abimize veya kardeşimize karşı da tuhaf şeyler deneyeceğiz. Ementa da çok yukarı bakıyor. Arnold da çok yukarı bakıyor. Şimdi Cancelo yerine ikinci yarı alırım ben onu. Ruud Gullit çok yukarı bakıyor. Onu da santraforda değerlendirmek için aldım. Kardeşimizin takımı da bu şekilde arkadaşlar. Zé Roberto var sol bekte. Oradan bayağı geliriz herhalde biz Ciguli ile.
Baktığımız zaman full Epic Showtime da kanka e, neredeyse hepsi şimdi burada bedava. Bir Kaka var herhalde gördüğüm orada. Griezmann var. E, Torres hadi o da bir elli lira falandı herhalde. O da iki yüz MyClub falandı. Bundan sonra Baresi herhalde o da bir ara hediye edildi. Kankamın yedekler de full hediye. Yani bedavaya e-futbolda böyle bir takım gerçekten kurulabiliyor. Gerçekten helal olsun. Konami Cimri diye bir de adamın adını çıkarırlar. Ha. Şirketin adını çıkarırlar bir de Cimri diye. Ulan Cimri olsa böyle kadro mu kurdurur bedavaya? Haydi bakalım, rakibimiz Paulo Fonseca menajerini kullanıyor. Biz de Ementa ve Koller. Çakma Koller'le gerçek Koller. Yan yana koyduk. Bakalım gerçek Koller hangisi? Kazanan bu maçta daha yüksek puan alan gerçek Koller olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Ementa mı yoksa yan Koller mi? En iyi kafacı hangisi? Şimdi Koller'de Adelen kafa becerisi de var. O da onun için bir artı. Ze Roberto. Ama hocam böyle mi oynayacağız ya? Hadi ileri gelmiyor musun? Evet, tamam, gelmemesinin bir sebebi varmış. Gelemiyormuş arkadaş. Ementa'dan Ciguli'ye doğru. Ciguli topu alamadı. Ementa savunmasına da yardımcı. Bak bu da artı puan yazar herife. Cancelo. Bak Cancelo'nun şurada ne işi var mesela. Bak bu işi sevmiyorum. Ciguli. Ciguli gidiyor hocam. Ciguli orada bir faul var ya. Bizim Ciguli'ye faul yaptılar. Mendieta, Koulibaly. Bellingham. Cancelo dokunabilecek mi Cancelo? Cancelo'dan herhangi bir müdahale gelmedi. Bastoni. Bastoni Koulibaly kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü oyun kurucu kullanacağım iki tarafta da. Öyle karar aldım. Kostic bu arada kaldırdı. Ementa ilk pozisyonu çok cömertçe harcadı gerçekten. Ementa'nın böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Çok iyi toplara yükselip çok da iyi vuruyor ama hedefi tutturmak konusunda zaman zaman sıkıntı yaşadığı da bir gerçek. Yani adamı aldık, sizlere tavsiye ediyoruz ama eksi yönlerini de söylemeden geçmeyelim tabii ki. Sonra abi sen bana böyle dememiştin, videoda böyle değildi olmasın. Bu arkadaşın böyle zaman zaman sıkıntıları da oluyor ama birinci klasmanda hatta Çağatay abi de kullanıyor. Onu da videosunda bahsetmişti bizden sağ olsun. O da kullanıyor. O da çok iyi sonuçlar almış. Olurdu Kostic'ten şimdi Federico Di Marco. Bu sefer kolleri açacağım. Ama Kostic kanka önüme geçiyorsun. Beni manipüle ediyorsun. Burada beni sabote ediyorsun ya. Videomun içeriğimin içine ettin ya. Niye önüme geçiyorsun kanka ya? Kostic. Bastoni. Di Marco. Kostic. Di Marco. Beyler. Sol tarafta yani manyak gibi takılıyorsunuz. Biri topun önüne atlıyor. Diğeri topla birlikte şeye çıkıyor. Taca çıkıyor. Jude Bellingham. Bekledim ki Cancelo bindirsin diye. Cancelo bindirene kadar bir Cancelo'ya binecekler. Guili'ye yaptı ortaya. Ementa! İlk golünü attı. İlk golünü attı kral. Anosike Ementa.
Ementa'nın ilk golü otuz birinci dakikada geldi. Özellikle bu dakikayı beklemişler. Tamam, saygı duyuyorum. O da demokratik hakkıdır. Bu arada Cigul'den de asist geldi ha. Cancelo. Cancelo gider ama. Cancelo Koller'i de bulur. Jan Koller! Bu adam bambaşka. Ementa mementa ama diyor burada diyor gerçeği, hakikati burada diyor. Hakikisi burada diyor. Ham maddesi burada diyor resmen. kırkta o da eline aldı mikrofonu. O da söyleyeceklerini söyledi. Bakalım ama daha konuşacak çok lafları var. Kostić bu arada orada Koller rakibe bir perdeleme yaptı. Onda unutmazsam editte dikkat çekerim o noktaya. Bellingham'dan orta, Ementa vuramadı. Ciguli de dokundu. Kante. Kenan. Mbappe, Roberto yaptı ortayı. Bastoni vurabileceksin kanka artık Bastoni. Endri'ye de kafa topu verme. Rakibimiz de gol sevincini yapıyor. Eyvallah kanka, ben sana iki tane attım. Bir tanesinde bile gol sevinci yapmadım. Sen bana bulduğun şu beleş bedava golden bak. Bastoni'ye bak. Endri'ye kafa vurduruyor eşek. Endri'ye kafa vurdurmak nedir arkadaşlar ya? Ulan utanır insan ya. Biz şurada orta kafa gol videosu çekiyoruz. İki tane iki metrelik forvet almışız ileri. Sen gidiyorsun on altı yaşındaki bebeğe kafa vurduruyorsun. Bak benim de sinirimi bozuyorsun. Cancelo şöyle bir orta açıyor. Koller bu kafayı atıyor. Ben de sana gol sevinci yapıyorum. Gel buraya. Jan Koller. Cancelo'ya kafa tokuşturdu. Bak kafa öyle değil böyle kullanılır. Kafa öyle değil böyle kullanılır. Jan Koller. iki bir öne geçti Ementa'ya karşı seride. Cancelo da iyi getirdi. İyi orta yaptı. Ya bitirici bek olması beni hayal etti açıkçası arkadaşlar. Az önceki pozisyonda da gördünüz. Ementa kanada kaçıyor. Bunlar ikisi beraber iki tane ikiz dingil <laughs> tabiri caizse forvete gidiyorlar.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
Ulan sizin üstünüzde vazife mi? Siz kanatta bekleseniz siz orta yapacaksınız arkadaş. Şimdi Cancelo Ciguli'yi görür mü? Ciguli. Tamam. Ciguli. Bakalım taçı nasıl atacak? Ciguli. Bekliyor. Cancelo. Ciguli. Ciguli. Iniesta'ya kaptırdık. Kötü yerde kaptırdık hocam. Kontraya yakalanmayalım. Kenan Yıldız, Van der Vaart. Mbappe, Koulibaly ile aldım. Bellingham dönemedi oraya ve üç bir bitti. İstediğimizi gerçekleştiremedik. Golümüzü atamadık ama Jan Koller maçın adamı seçilerek Ementa'ya döndü ve dedi ki kardeş sen yerinde dur. Burada gerçek kafacı, gerçek Koller benim dedi. Hakkını da verdi babam. Ona kaç tane orta attık? İki orta attık herhalde herife. İkisini de gole çevirdi. Ementa iki ortadan hatta üç ortadan bir gol çıkartabildi.
Baktığınız zaman Koller hatta araya bir kişi de sıkıştırmış. Cancelo'yu da Ementa ile kendisinin arasına koymuş. Üst üste koyduk demiş. Ciguli'mizde altı buçuk, onun da bir asisti var. Ementa'nın golünde asist yaptı. Onun için de güzel bir maçtı. Güzel oynadı bence. Ben Ciguli'yi de beğendim ama çok kanata gidiyor. Yani şey forvete çok gidiyor. Merkeze çok gidiyor. Cancelo da öyle. Tencere kapak birbirini bulmuş gibi oldular. Bugün beni biraz çıldırttılar. Ementa buraya geliyor. Aga hem bu hem de bu. La böyle gidiyorlar. Lan ne gerek var? Abicim siz düz şu koridor oynasanız arkalı önlü. Gidin yağmur gibi orta geçin. Şurada iki tane kule var. Ama bu adam buraya geliyor. Zaten bu adam beli dönmüyor arkadaşlar. Yavaş adam. iki metre adam. Bu adam burada bu topu alınca e, dönüp pas atamıyor, atamıyor ki. Kaybediyor topu. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu da burada aynısını yapsa e, bu da kaybedecek. Ama bu yapmıyor. Niye bu akıllı abi? Boşuna yüz üç değil. Boşuna epik değil bu adam. Bu adam akıllı. Ne yaptık lan herifi sağ beke koyduk. <laughs> La bu deli de ne yapıyor diyeceğinize ben de videoyu yavaştan kapatayım arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı, like'tan sonra çıkan hype puanını kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen epiklerden siz epik çıkarttınız mı? Bunları da yorumlarda mutlaka bekliyorum. Kesinlikle çıkarttığınız epikleri yazın. Aşağıda yorumlarda tartışalım. İyi midir, kötü müdür, kullanılır mı? Bunları da birlikte konuşalım. Eğer hala aramızda değilseniz abone olup bildirimleri açarak aramıza katılabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için de süper teşekkürü atarak çorbada tuzum olsun deyip destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.